Değerli dostlar, hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Bugün sizlerle insan aklının sınırlarının nerede bittiğini ve ilahi hikmetin nerede başladığını sorgulayan Kur'an-ı Kerim'in en sarsıcı kıssalarından birine, Kehf suresinin kalbine yolculuk yapacağız. Bir anlığına düşünün. Hayatınızda bu neden benim başıma geldi dediğiniz anları, haksızlık gibi görünen olayları, şer olarak gördüğünüz kayıpları. Peki ya size gördüğünüz her şeyin buzdağının sadece görünen yüzü olduğunu söylesem? Ya her felaketin ardında gizli bir rahmet, her haksızlığın ardında ilahi bir adalet planı varsa? Bu, iki denizin birleştiği yerde iki bilgenin karşılaşmasının hikayesidir. Biri, Allah'ın şeriatıyla yani zahiri ilimle donattığı en büyük peygamberlerden biri olan Hazreti Musa aleyhisselam. Diğeri ise Allah'ın kendisine özel bir ilim yani İlm-i Ledün, gizli, batıni ilim verdiği esrarengiz kul Hazreti Hızır aleyhisselam. Bu, aklın teslimiyetle imtihanıdır. Bu, sabrın en büyük peygamberlerden birinin şahsında nasıl zorlandığının hikayesidir. Bu, görünenin ardındaki görünmeyeni arayanların yolculuğudur. Her şey Hazreti Halit, Musa'nın aleyhisselam kavmine verdiği bir hutbeyle başladı. Ona sordular: Ey Allah'ın Resulü, yeryüzünde senden daha bilgili kimse var mıdır? Hazreti Musa, Allah'ın kelamına muhatap olmuş bir peygamber olmanın verdiği özgüvenle, hayır, yoktur diye cevapladı. Oysa ilmin tek sahibi Allah'tı. Ve Allah Celle Celaluhu, peygamberine hem tevazuyu hem de kendi ilminin sonsuzluğunu göstermek için vahyetti. Hayır Musa, iki denizin birleştiği yerde Mecmaul Bahreyn, katımızdan kendisine özel bir ilim verdiğimiz bir kulumuz var. O senden daha bilgilidir. Hazreti Musa bu cevabı alır almaz sarsıldı. O bir peygamberdi. Egosu için değil, Allah'ın ilmini öğrenmek için yanıp tutuşuyordu. Derhal, "Ya Rabbi, onu nasıl bulabilirim?" dedi. Allah ona bir işaret verdi. Yanına azık olarak bir balık al. O balığı nerede kaybedersen, o kulu orada bulacaksın. Hazreti Musa hiç tereddüt etmedi. Genci ve yardımcısı olan Yuşa bin Nun'a seslendi. Yürüyeceğim. İki denizin birleştiği o yere varıncaya kadar yürüyeceğim. Gerekirse asırlar sürsün. Uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra bir kayanın dibinde dinlenmek için mola verdiler. O sırada azık sepetlerindeki o kuru, ölü balık ilahi bir mucizeyle canlandı, denize atladı ve bir tünel açarak gözden kayboldu. Ancak Hazreti Musa ve yardımcısı bu mucizeyi fark etmeden yollarına devam ettiler.
Uzun bir süre yürüdükten sonra Hazreti Musa, Musa yorgun düştü ve yardımcısından yiyecek istedi. İşte o an Yuşa dehşetle hatırladı. Gördün mü? Kayaya sığındığımız zaman balığı unutmuşum. Onu bana ancak şeytan unutturdu. O şaşılacak bir şekilde denizde yolunu tutmuştu, dedi. Hazreti Harun, Musa ayağa fırladı. Yorgunluğu bir anda gitmişti. Gözleri parlıyordu. İşte aradığımız tam da buydu. Heyecanla geldikleri yoldan ayak izlerini takip ederek gerisin geri o kayaya döndüler. Kayanın yanına vardıklarında onu gördüler. Üzerinde yeşil bir hırka, bir kayanın üzerine oturmuş, derin bir tefekkür halinde Allah'ın o gizemli kulunu, Hazreti Hızır'ı. Hazreti Musa, büyük bir peygamber olmasına rağmen tam bir edeple yaklaştı ve selam verdi. Ben Musa, sana öğretilen o hikmetli ilimden, ilm-i ledünden, bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Hazreti Hızır başını kaldırdı. Bakışları denizin derinlikleri kadar engin ve sakindi. Doğrusu sen, benimle birlikte olmaya asla sabredemezsin. Bu, bir peygambere söylenmiş ağır bir sözdü. Ama devam etti. Çünkü zahiri bilginle iç yüzünü kavrayamayacağın bir şeye nasıl sabredeceksin? Hazreti Musa ilim aşkıyla ısrar etti. İnşallah beni sabırlı bulacaksın ve sana hiçbir işte karşı gelmeyeceğim. Hazreti Hızır, bu büyük peygamberin ısrarı karşısında tek bir şartla kabul etti. Bu yolculuğun anahtarı olacak o meşhur şarttı. O halde eğer bana tabi olacaksan, ben sana sırrını açıklayana kadar gördüğün hiçbir şey hakkında bana soru sormayacaksın. Hazreti Musa kabul etti ve böylece şeriatın peygamberi ile hakikatin elçisinin, aklın ve teslimiyetin o imkansız yolculuğu başladı. İki bilge deniz kenarında yürürken bir gemi gördüler. Gemiciler Hazreti Hızır'ı tanıdılar ve bu iki mübarek yolcuyu hiçbir ücret almadan gemilerine aldılar. Büyük bir cömertlik göstermişlerdi. Gemi denizin ortasında ilerlerken Hazreti Musa bir anlığına etrafı izliyordu. Döndüğünde gözlerine inanamadığı bir manzarayla karşılaştı. Hazreti Hızır eline aldığı bir keserle geminin tabanını en sağlam yerinden delmeye başlamıştı. İçeriye hızla su doluyordu. Hazreti Musa verdiği sözü unuttu. Bir peygamber olarak bu apaçık nankörlüğe ve haksızlığa isyan etti. Sesi öfkeyle yükseldi. Bizi bedava gemilerine alan bu insanların gemisini hepsini boğmak için mi deldin? Andolsun ki sen imra yani korkunç bir iş yaptın. Hazreti Harun, Hızır sakince elindeki işi bıraktı. Yüzünde hiçbir öfke yoktu. Sadece o bilge ve hüzünlü bakışıyla Musa'ya döndü.
Ben sana benimle birlikte olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim, dedi. Hazreti Musa o an hatasını anladı, verdiği sözü hatırladı. Unuttuğum için beni kınama, bu işimde bana zorluk çıkarma diyerek özür diledi. Gemiden indiler ve yollarına devam ettiler. Bir kasabanın kenarında diğer çocuklarla neşe içinde oynayan masum bir erkek çocuğu gördüler. Ve o an aklın ve vicdanın kabul edemeyeceği o korkunç olay yaşandı. Hazreti Hızır hiçbir şey söylemeden o masum çocuğun yanına gitti ve onu öldürdü. Hazreti Musa bu kez sadece şaşkın değil, dehşet içindeydi. Bu bir haksızlık değil, bir cinayetti. Verdiği sözü ikinci kez unuttu ve bu kez çok daha sert bir tepki verdi. Kısas olmadan masum günahsız bir canı nasıl kıyarsın? Yemin ederim ki sen akıl almaz derecede çirkin nükra bir iş yaptın. Hazreti Hızır, peygamberin bu haklı ama zahiri isyanı karşısında yolculuğun sonuna geldiklerini ima ederek daha sert bir uyarıda bulundu. Ben sana benimle birlikte olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim? Hazreti Musa artık diyecek bir şeyi kalmadığını anladı. İkinci kez sabredememişti. Mahcubiyetle son bir şans istedi. Eğer bundan sonra sana bir daha soru sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. Zaten benden yana bir mazeretin kalmamış olur. Yolculuklarına devam ettiler. Bitkin ve aç bir halde bir kasabaya vardılar. Kasaba halkından yiyecek ve su istediler. Ancak o kasabanın halkı son derece nankör ve misafir düşmanıydı. Bu iki mübarek yolcuyu kovdular, onlara bir yudum su bile vermediler. Hazreti Musa bu nankörlüğe öfkelenmişti. Tam kasabadan ayrılacaklarken Hazreti Hızır yıkılmak üzere olan eğilmiş eski bir duvar gördü. Hiçbir şey demeden duvarın yanına gitti ve sanki bir mimar gibi eliyle duvarı düzeltti. Duvar mucizevi bir şekilde sapasağlam hale geldi. Hazreti Musa artık sabrının son damlasındaydı. Bu kez öfkeyle değil ama bir sitemle konuştu. Bu insanlar bize bir yudum su bile vermedi. Sen ise onların duvarını bedavaya tamir ettin. Dileseydin bari bu iş karşılığında bir ücret alsaydın da karnımızı doyursaydık diye söyledi. Hazreti Hızır, Hazreti Musa'ya döndü. Bakışları netti. İşte bu, seninle benim ayrılık vaktimizdir. Şimdi sana, dedi, sabredemediğin o olayların iç yüzünü, ardındaki hikmeti, tevilini açıklayacağım.
Hazreti Musa nefesini tutmuş, o sarsıcı gerçeği bekliyordu. Birincisi o gemi, dedi Hızır. O gemi denizde çalışan birkaç fakir balıkçıya aitti ve onların yolunun üzerinde her sağlam gemiye zorla el koyan zalim bir kral vardı. Ben o gemiyi kasıtlı olarak deldim ve kusurlu hale getirdim ki o zalim kralın eline geçmesin. O fakirlerin tek geçim kaynağı ellerinde kalsın. Senin felaket gördüğün şey aslında onlar için bir kurtuluş idi. Hazreti Musa'nın yüzü değişti. Gördüğü haksızlığın ardındaki rahmeti anlamıştı. İkincisi, o çocuk, dedi Hızır, sesi daha da ciddileşerek. O çocuk, mümin ve salih bir anne babanın evladıydı. Ancak biz Allah'ın emriyle bildik ki, o çocuk büyüdüğünde azgın bir kafir olacak ve o mübarek anne babasını da isyana ve küfre sürükleyecekti. Rabbin, o zalim çocuğun yerine onlara daha hayırlı, daha merhametli ve daha temiz bir evlat vermeyi murad etti. Senin cinayet gördüğün şey aslında o ailenin imanını kurtaran ilahi bir adalet idi. Hazreti Musa'nın gözleri dolmuştu. İdrakinin ne kadar sığ kaldığını görüyordu. Ve sonuncusu o duvar, dedi Hızır. Bize nankörlük eden o kasabadaki o yıkık duvar. O duvarın altında o kasabada yaşayan iki yetim çocuğa ait bir hazine gömülüydü. Ve onların babası da salih bir zattı. Eğer o duvar bugün yıkılsaydı, o zalim kasaba halkı hazineyi bulup yağmalayacaktı. Rabbin o yetimlerin büyüyüp güçlenmelerini ve hazinelerini kendi elleriyle çıkarmalarını diledi. Senin bedava işçilik ve aptallık gördüğün şey, aslında salih bir babanın hürmetine, iki yetimin hakkını koruyan ilahi bir vefa idi. Hazreti Hızır sözlerini o en sarsıcı cümleyle bitirdi ve ben bütün bunları kendi emrimle, kendi aklımla yapmadım. Hepsi Rabbinin emriyle yapıldı. İşte sabredemediğin şeylerin ardındaki gerçekler bunlardı. Hazreti Musa ilim arayışında en büyük dersi almıştı. İnsan aklı sadece görüneni yargılayabilirdi. Ama ilahi hikmet, görünmeyenin ardındaki sonsuz hayrı planlardı. Bu kıssa binlerce yıl öncesinden günümüze seslenir. Ey insan! Başına gelen şerlere isyan etme. Belki de delinen gemin seni daha büyük bir gaspçıdan koruyordur. Kaybettiğin o şey belki de seni ileride daha büyük bir felakete sürükleyecekti. Ve karşılığını görmediğin o iyilik belki de hiç tanımadığın masumların hakkını koruyordur.
Gerçek iman, aklın bittiği yerde başlar. Gerçek teslimiyet, neden diye sormak yerine mutlaka bir hikmeti vardır diyebilmektir. Rabbim bizleri Hazreti Resulümüze, Musa'nın ilim aşkına ve Hazreti Hızır'ın hikmetine varis olan, gördüğümüz şerlerin ardındaki hayrı idrak edebilen ve sabreden kullarından eylesin. Bu derin ve manevi yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu hikayeden etkilendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu gibi daha nice manevi sırrı birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.